Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Bugün sizlerle Survivor'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son hatırlayacak olursanız Nether'da yolculuk yapmıştık. <clears throat> O ne Allah'ım. Ee, nasıl desem artık arkadaşlar zorluk açık oynuyorum. Ondan sonra ben video dışı yapacağım arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere video dışı yapıyorum her şeyi. Yeraltı evini yapacağız ya arkadaşlar. Ben video dışı hallediyorum onu. Ee, ne kadar ileride, ilerlediğimi size göstereyim. Hmm, şöyle bir yol yaptık. Yaptım. Daha devam ediyorum. Stone'la kaplayacağım arkadaşlar bunu. Ondan sonra üç tane ev yapacağım. Şimdi bir uyuyalım kalemizde. Kalede yatak var mıydı? Yok sanırım. Hmm. Ben onu video dışı sürdürürüm. Bugün sizlerle yine Nether'a gideceğiz. Biraz kas öldüreceğiz. Ee, ondan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Ben video dışı zaten oynuyorum bir yarım saat. Onun ee, arkadaşlar niçin iki gündür video gelmedi? Bildiğiniz üzere dükkana bakıyorum. Mağazaya gidiyorum. Her hafta mağazaya gidiyorum. Bu arada arkadaşlar şunlardan iki tane yaptım. Gördüğünüz üzere video dışı şöyle. Önce şöyle bir gereksiz eşyalarımızı boşaltalım çünkü ölürsek sıçarız. Game hmm, hileli de oynamıyoruz. Ee, şuradan şöyle. Hı hı hı. Hı hı hı. Şunu at. Şunu at. Şu kalsın. Şunu at. Şunu şunu at. Yok şunlar gelsin. Şunu at. Şunu şunu at. Yo, stone'ları da atalım. Stone'lar bize lazım. Taşlar da lazım. Zenginliğimizden böyle koyuyorum yemin ediyorum. Çok zengin de değiliz ama lan hı. Şöyle gidelim. Yemeğimiz kırk tane var. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. Size hemen onu da söyleyeyim.
Ama ben şunlar gerçekten kendim yapmadım. Kendi oluştu. Şuna bakın. Hatta bu çift portal. Gördüğünüz üzere. Şunlara bakın. Alması lazım. Hmm, garip. Hepsi de kapalı. Tek gidiş noktamız o. Onun için şöyle açalım şuraya. Gazlar hep buralarını yaptı. Gazların suçu. Hızlıca ilerleyelim. Orada ondan var. Biraz ee, adı neydi? Golden Gold e, Golden e, Curry yapmak için. Şöyle biraz şunları öldürek. Bunlardan bir şey çıkıyordu ve e, çok az kalbimiz kaldı. Arkamdan dalarsalar. Sıçarı düştü mü? Yok. Bunlardan ingot düşmesi lazım da düşmedi ya. Bir iki bölüm bir iki bölüm Nether'da geçecek arkadaşlar. Çünkü e, Nether'ı hmm, Nether'ı değil de yani birkaç malzeme toplamak istiyorum. Belki Nether kalesi bulurum. Çünkü Nether kalesi bulduğumun bir, e, hemen şey kesmem lazım. O neydi la? Göremedim. Ne yapmak kötü. Hmm, e nasıl vurdu bana la? Havaya sekti. Hmm, garip. Geri gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben skin yapıyorum. E, skin Creator diye bir yer var. Ona skin yapıyorum, olmuyor. Oluyor da geri siliniyor skinler. Skin karakter yani, öyle diyeyim. Onlar geri siliniyor. Canım sıkılıyor. Ben bunu hiç bulmamışım ki. Nasıl satayım? Diğer eşyaları da alak. Bir siktir git ya. Ünsüz olsaydım senin işin bitecekti bilin. Diğerleri tek yer arkadaşlar, merak etmeyin.
Ya da merak edin ya da merak... Arada ben tek pekle gireceğim artık şeye. Hmm. Bu arada arkadaşlar daha otuz abone olmadık. Ee, yirmi dokuz abone kaldık. Ee, eğer izliyorsanız bu video otuz abone hmm, yani abone olmayı unutmayın. Kaç kişi de, diyorum e, desteklesinler beni. Onlar da desteklemiyor. Yazıklar olsun onlara. Ee, belki videomu tanıtırlar. Onların bir beş yüz abonesi var. Belki videomu tanıtırlar derim ama tanıtmadılar. Kemik. Eşyalarımı alsam bana yeter la. Bu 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 bu. Böyle alakla eşyaları. Kılıç yok. Bunun lavda yanıyor mu? Yok, bunlar suda yanıyor. Adı üstüne zaten magma küpü. Ya. Hemen al bunları geri geleyim. Ee, bu bölüm ne yapsak diye düşünüyorum. Sahil evi yapalım bugün. Aynen sahil evi. Hemen eşyalarımı alıp sahil evini yapalım çünkü ben nedir artık tek başıma geleceğim arkadaşlar bu iki bölüm. Gelebilirdim diye düşünüyordum. Artık gelmem. Bu nasıl tam oldu? Eşyaları. Demir kılıç gitti. Demirim zaten az demir kılıç. Yavşak ya. O demir kazmamı da oh. Of. Demir kazmam gitmesin de. Ne giderse gitsin. Ama sizin ben ananızın avradınızı satarım, tamam. Pezevenk çocukları. Pezevenkten dolmuş belalar. Müdür kars kasmaya geldik, öldürüyorlar la bizi. Pezo'ya hiç dokunmayacağım. O Pezo orada geçsin, dolaşsın. Eğlensin, bir şeyler yapsın. Şöyle yol çekeyim de.
Hı. Ne olsun acaba, ne olur la? El öldürmeye çalışacağım. Of. Oha! Kaç vuruyor la? Tamam abi. Yuh. Bir vurdu, yarım can kaldı. Yuh. Ayı öküz. La bu hata hata. La bu kadar vurmuyor. Küçükler bu kadar vurmuyordu ki. Ana. üç nokta sıfır da gelmiş onlarla tek bu. Lavda yasak. Hayır. Asla. Burası cehennem. Cennet yok mu ki acaba? Cehennem var, insan cenneti de koyardı la. Uzaklaşalım. Gördüğünüz gibi çift var. Gidemiyoruz. Şimdi gidebiliyorum, şimdi gidemiyorum, şimdi gidebiliyorum. Ay. Cennet burası aslında. Gelin abi. Şimdi. Aynen aynen. Şimdi biraz taş alalım. <laughs> Oha. Daha diğer chest'in içinde taş var. Neyse. Alalım şöyle biraz taş. Yok siz değil. Siz beyaz taşlar gelin. Gelin. Vallahi mı var? Bu yeşiller görünmüyor. Pardon arkadaşlar. Uyuyalım. Şimdi yapalım. iki üç tane kadın ya da yapmayacağım.
Sahil evini acaba nereye yapsam la? Ha arkadaşlar bu e, bir ara modlu oynuyorduk arkadaşlar. Bu mod çalışsın diye yanlışlıkla bu adaya girdim. Şey çıktı içinden işte altın falan, e, golden apple falan çıktı. Onları sakladım. Sonuçta yemeyeceğim hiçbir zaman. E, aslında yapabilirdim ben golden apple falan ama yok. Şöyle lan inek ağzını burnunu neyse. Şimdi şuralarını açarsak güzel sahil evi yapılır gibi görünüyor. Ee, bizde sahil evi yapılacak yer yok ya. İşte odur e, kötü yanı jungle'ın. Hmm, jungle karpuzlarıyla ünlü ama güzel yeri yok, yapalım. O zaman biz de kendimiz yer açacağız. Hmm. Madem yapamıyoruz. Dediğim yer aslında güzel olabilir gibi görünüyor. Onun için şuraya hiçbir şey yapmıyorum. Allah kahretsin. Neyse. Burayı açmayalım. Hmm. Şöyle gidelim. Nereye yapabiliriz? Şöyle alçak yer. Alçak yer isterim. Hmm, bak orası alçak. Mesela şuraya yapabiliriz. Ama kürek lazım bize. Bizim baltamız yok muydu? Var. Ya benim tahta varmış ya yanında. Boşu boşuna yapmış. Crafting table. Hmm. Şuraya yerleştir. Şöyle kapayım. Ee, şöyle kazalım şuralarını. Buraya bir tane yapsak herhalde yeter ya. Büyük bir tane yaparım. Hmm, üç yatak olur. üç kişilik bir ev. Hatta buna yol da çekeceğim. Hmm. Uzun bir iş. Üşenirim de yol çekeyim. O zaman buraya yapmayalım. Yol çünkü uzun olacak. Nereye yapabiliriz? Yapabiliriz. Yapabiliriz, yapabiliriz, yapabiliriz. Yapabiliriz. Ee, aslında aklımda bir fikir var. E bir şuraya yapalım. Sahil evi olacak madem. Burada merdivenle sahil evine çıkar. Burada bir tane şey, e, janklon gibi bir şey yaparız, oturmalı. Hmm, mantıklı aslında. Şuraya ev yapalım o zaman.
Şunu kıralım ama. Hemen şu alanını filan kıralım. Engel olacak çünkü. Hı. Ee, şimdi bridge adını e, şöyle şöyle küçük ev değil de küçük ev yapalım. Ee, yo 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 yanlış yaptık. Nasıl yapsam? Çok küçük bir ev olur. Biraz daha uzatalım o zaman. Hmm. Yerleştirelim arkadaşlar şöyle. E... Ye elma. Uf. Bu video herhalde bir otuz dakika olur diye düşünüyorum. Şöyle. Şimdi çerçevesini şöyle yapsak. Şöyle tahtayla çevirsek.
Şöyle. Yapalım. Öyle. Arada biraz ses çıkabilir, kapımı unuttum kapatayım. Ay leş gibi uyuz oldum ya. Bunları kalk. Yerleştir yerleştir. Arkadaşlar elimden geldiği kadar şimdi hızlı yapacağım. Ee, arkadaşlar şöyle. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen like atın. Ee, abone olmayı unutmayın. Abone ol olmayanlar e, çok uzun videolar atma diyorsan atma. Abi sıkılıyoruz atmayın diyorsan tabi bazıları benden büyük olabilir yani bilmiyorum, ben şu an on bir yaşında bulunmaktayım. Yani işte şimdi söyleyeyim. Abi demesinler zaten. Abi demekten hoşlanmaz. Hiç kimse bana abi demesin. Ee, gücü aldığım en çok şey odur. Abi demek. Uf bu değil. Kazma yapmadık la biz. Şunu şöyle koy. Şunu şöyle yap. Acaba ben video dışı obsidyen kazacağım. Büyük ihtimalle. Da enchanting table'ı yapalım. Ya da herhalde alırım çünkü diamondları kullanmak istemiyorum. Diamondları çok bulamıyoruz. Böyle iki altmış dörtlük diamond'ımız olsun. Şu an yirmi diamond'ımız var arkadaşlar. O kadar çok az sayılmaz. Hepsini e, şeye çevirirsek az sayılmaz ama ya da e, ihtiyaçlı kullanmak istiyorum. Obsidian'i nereden yaptıysam e, iki iron, iki, dört obsidian, e, İki diamond ve iki, bir tane kitap alacağım. Zaten ben kitap yaparım video dışı. Yani ben kitap yaparım. Kitap almama gerek yok. Ee, zaten iki tane kitaplık yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ee, ben buraya video dışı yatak koyarım. Enchanting table oldu. Ee, enchanting table derim. Hmm, crafting table orada kalsın. Şuraya şunu kır. Ee, şimdi aynen. Ee, şöyle ee, yol çekeceğim. Ya ben bu video düş ayarlarım da bu yolu. Çünkü şimdi uzun zaman yirmi iki dakika oldu. Ee, dilerseniz arkadaşlar evim işte sahil evimiz böyle. Ee, şu çok fazla taş görünümünü de kıracağım. Onun yerine toprak koyayım. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Ama güzel oldu ya. Yani bulletim o kadar da iyi olmaz rağmen. Buna çatı yaparım herhalde ya ben video dışı. Aman iki tek iki tek. Bir kalp bıraktı zaten da lan. Evet arkadaşlar, bay bay.